Edinilen bilgiye göre sabah saatlerinde Karamürsel Belediyesi'nde düzenlenen çay bahçesi ihalesi sonrası tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle kimliği belirsiz kişi veya kişiler eski MHP Karamürsel İlçe Başkanı Çetin Öksüz'ü ayağından bıçakladı. Kavgayı ayırmaya çalışan bir kişi de bıçakla yaralandı. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Belediye binası burası! Belediye binası!
Karamürsel Belediyesi'nde meydana gelen kavga sonrası Belediye Başkanı Ahmet Çalık ve CHP Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Nokta TV'nin sorularını yanıtladı. Olaya ilişkin yapmış olduğu değerlendirmede Çalık, yasal bir süreci devam ettirirken böyle üzücü bir olay yaşandı. Bu olaya sebep olanları şiddetle kınıyorum derken İl Başkanı Bülent Sarı ise başkanımız ne esnafın ne halkın karşısında olmamıştır, yanındadır diye konuştu.
Şimdi belediyemize ait bir iş yerinin sözleşme süresi biten bir iş yerinin açık ihale usulüyle ihaleye çıkartılmasıyla ilgili belediyemizce işlem başlatılmıştı arkadaşlar. Ancak bu iş yeriyle ilgili dün itibariyle zaten idari mahkemeden yürütmenin durdurma kararı alınmıştı. Taraftan, işletmeci tarafından. Haliyle işletmeciler bugün zaten bu ihalenin yapılmayacak olduğunu, yürütmenin durdurma kararını kendileri aldıkları için biliyorlardı. Konuyla ilgili Karamürsel'deki esnaflarımız da bizden bilgi almak için geldiklerinde biz de toplantı salonunda onlarla istişare halindeyken dışarıda iki grup, farklı iki grubun karşı karşıya gelmesi sonucu bir arbede ortaya ve Karamürsel'de olmasını hiç arzu etmeyecek olduğumuz, hiç tasvip etmediğimiz bir bıçaklanma hadisesi yaşandı. İki tane Karamürsel hemşerimiz bıçakla yaralandı. Tabii bu olayları gerçekleştirenleri öncelikle şiddetle kınıyorum. Bu olaylar bizim Karamürsel'imizde asla görmek istemeyeceğimiz, yaşamak istemeyecek olduğumuz olaylar. Bu tip olayların da bir daha ilçemizde yaşanmaması için güvenlik birimlerimizle beraber, emniyet birimlerimizle beraber her türlü tedbirin alınması için biz de elimizden geleni yapacağız. Ve her zaman da bundan önceki olduğu gibi bir Karamürsel esnafı olarak ben de Karamürsel esnafımızın yanında durmaya devam edeceğiz. Yaralı hemşehrilerimizin sağlık durumuyla yakından ilgileniyoruz. Yaralı hemşehrilerimizin sağlık durumlarında iyi olduğunu duymak bizi oldukça memnun etti. Ben ilçemize, tüm Karamürsel'imize geçmiş olsun diyor. Yaralı olan hemşehrilerimize de acil şifalar diliyorum. Şöyle ki, şimdi ihale şartnamesinde mevcut iş yeri için bahsedilen ihale şartnamesinde önceki ihale şartnamesinden farklı hiçbir şey bulunmamakta. Ama bizden talep edilen ihale şartnamesine Herhangi bir ihaleye başkasına girdiği takdirde şu andaki işletmecinin yatırdığı paraları alacak şekilde bir bedel konulması. Hukukçularımız böyle bir bedel koymanın ihaleye fesat karıştırmak olacak olduğu uyarısını yaptılar bize. Onun için de biz herhangi bir bedel koymadık. Fakat önceki şartnameyle, yani işletmecinin kabul edip de ihalesini almış olduğu önceki şartnameyle şu andaki şartname arasında hiçbir değişiklik yok. Aynı şartname. İlave edilmesi istenen bir madde var bize. O da başka bir işte ihaleye girdiği takdirde ihaleyi alırsa oradaki yaptığı yatırımın bir bedeli olan bir karşılık yazılmasıyla ilgili. Fakat hukukçularımızın da bu konudaki görüşleri doğru olmayacak olduğu üzerine olduğu için biz de böyle bir madde ilave ettik. Bu konuyla ilgili tabii Karamürsel kamuoyunda oldukça farklı söylentiler, yorumlar, farklı dedikodular ortaya çıktı. Bu iş biraz köpürdü ve buradaki başka çay ocağı sahiplerimiz, çay bahçesi sahiplerimiz, kafeterya sahiplerimiz de bizden bu konuyla ilgili bilgi almak istediler. Biz de işte bu görüşmeleri yaparken bugün bu olay meydana geldi. Dediğim gibi biz belediye olarak yasaların dışında herhangi bir işlem yapmadık. Yasaların bize verdiği olduğu yetkileri kullandık. Yasal süreci devam ettirirken böyle üzücü, ilçemizde hiçbir zaman olmasını arzu etmediğimiz, gerçekten bizi çok üzmüş olan iki tane vatandaşımızın, tanıdığımız hemşerimizin yaralanmasıyla sonuçlanmış olan böyle bir olayın olmuş olması gerçekten hiçbir zaman tasvip etmediğimiz bir durum. Meydana getirenlere, sebep olanları da şiddetle kınıyoruz. Şöyle, biz biliyorsunuz 11 aydır belediye yönetiyoruz. Belediye binamızın girişleri, çıkışları önceden nasılsa aynı şekilde. Biz de ekstrem bir güvenlik tedbiri almadık. Çünkü Karamürsel'imiz huzurlu bir yerdir, güvenli bir yerdir. Böyle bir şeye de ihtiyaç duymadık. Yani bu ilk defa başımıza gelen bir şey. Onun için geçmişten beri gelen süreç nasılsa, belediyemize insanlar nasıl giriyorsa bugün de aynı şekilde giriyoruz. İhaleye girenleri tanımam, bilmem, görmüşlüğüm yoktur. Yani şey yapmam. Tabii etrafta bir sürü kirli bilgi maalesef bu konuyla ilgili dolanıyor. Bu olay biraz da manipüle edilmeye çalışıldı. Bunun farkındayız. Bunlar gerçekçi bilgilerdir, doğru bilgilerdir. Ahmet abi Karamürsel'in büyüğüdür. Karamürsel'in ismini Türkiye'ye, dünyaya tanıtmış bir insandır. Ahmet abiye bizim sevgimiz, saygımız her zaman sonsuzdur. Ama nihayetinde biz bir kamu idarecisiyiz, kamu yönetiyoruz ve haliyle her yaptığımız her işin kamunun yararına ve hukuka uygun olması gerekir. Biz de hukuka uygun bir işlem bu anlamda yaptık. Yoksa Ahmet abinin işiyle gücüyle hiçbir şekilde bir işimiz olmadı.
Geçmiş olsun. Sizden de bir olay değerlendirmesi rica edebilir miyiz?
Öncelikle belediye başkanımıza, Karamürsel Belediye personeline ve yaralı olan arkadaşlarıma çok geçmiş olsun. Tabii ki üzücü bir olay. Karamürsel'de hiç beklemediğimiz bir olay. Çünkü Karamürsel çok kıymetli, Kocaeli'nin de göz bebeği olan bir ilçemiz. Tabii belediye başkanımız da aynı şekilde bizim çok sevdiğimiz abimiz. Tabii belediye başkanımız az önce aktardı sizlere de. Bu üzücü olaydan dolayı hepimiz çok üzüldük. Yaşanmaması gereken olaylar. Burada esnafla birlikte bir toplantı halinde dışarıdan gelen tanımadığın ihale şartnamesine girmiş Tanınmadığı bir insanların belirli bir grupla yaşanmış tartışma. Tabii ki bu da hepimizi derinden üzdü. Yaralanan arkadaşlara çok üzüldük. Belediye başkanımız da çok üzüldü. İnşallah bundan sonraki süreçlerde böyle bir şey yaşamaz. Belediye başkanımız ne esnafın ne halkın karşısında olmamıştır. Yanındadır. Yanında olmaya da devam edecektir. Karamürsel Belediyesi'ni gerçekten 11 aydır, 12 aydır en iyi şekilde yönetiyor. Esnafımız da iç içe, halkıyla iç içe, iç içe de olmaya devam edecektir. Tabii ki burada belediye başkanımız görevini layıkıyla yapmaya çalışıyor. Türkiye'deki yaşanan, İstanbul'daki yaşanan gerçekler ortada. Belediye başkanımız da tabii işini kanuna, usule uygun bir şekilde yapmak istiyor. Tabii bunları da esnafımızla görüşerek yapmaya çalışıyor ki Ahmet Bey iletişime açık bir belediye başkanımıza. Bundan sonraki süreçte de esnafımızla birlikte bunu çözümler, tabii ki illegal olan insanlara da karşı duruşuna devam edecektir. Bunu da sürdürecektir. Ama dışarıdan da ciddi derecede manipülasyonlar var, kirli bilgiler var. Sizler de bu işe sizleri de dahil ediyorlar ama yaşanan olayı sükunetle bir karşılamak lazım. Burada uygun olmayan olaylar yaşanmıştır. Buna da hepimiz üzülmüşüzdür. Ama belediye başkanımız ne esnafın ne halkın karşısında olmamıştır. Yanındadır, yanında olmaya da devam edecektir. Karamürsel Belediyesi'ni gerçekten 11 aydır, 12 aydır en iyi şekilde yönetiyor. Esnafımız da iç içe, halkıyla iç içe, iç içe de olmaya devam edecektir. Tabii bu özellikle bir algı yönetmeye çalışıyorlar. O algının da, yönetilen algının da Cumhuriyet Halk Partisi olarak dimdik karşısında olacağız. Bunu da sizlere söyleriz. Belediye başkanımızı bu tür olaylara çekmeye çalışmasınlar. Çekmeye çalışırlarsa da karşısında Cumhuriyet Halk Partisi'ni bulurlar.
Sağ olun başkanım, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Karamürsel Belediyesi'nde gerçekleşen ihalede çıkan kavgada kan aktı. Ahmet Taşçı'dan konuyla ilgili açıklama Nokta Gazetesi'nde geldi. Süreci anlatan Taşçı, silahlar belediyeye bilinçli sokuldu dedi.
İhale anlaşmazlığıyla pek ilgili bir olay değil bizim olayımız. Bizim olayımız Karamürsel esnafının Ahmet Çalık tarafından çok afaki derecede şartnamelerin kişiye özel çıkartılmasından meydana gelmiştir. Kişiye özel şartnamelerle buradaki bir sürü müstecirimiz, yani işletmecimizin zararı çok büyük olduğundan bu konuları bir iki gündür konuşmak istediğimizden Toplantılar yapıp Ahmet Çalık'a çıkıyorduk. Bu arada tabii bir iki tane ihalenin günü de gelmişti. Bu ihaleler gününde de girilip çıkılıyordu ama esas dava insanımızın, esnafımızın ihaleleri, şartnameleri kişiye özel uyguladığı için Ahmet Çalık'a bu yüzden çıkıldı. Bugünkü ihalede de bir uygunsuz tatsızlık oldu. Olaylar bu şekilde gelişti. Tabii çok daha derinlemesine konular var ama bu hemen ayaküstü de anlatılacak gibi bir şey değil. Çünkü bu olayda Belediye Başkanı Ahmet Çalık'ın büyük bir parmağı olduğunu düşünüyoruz. Bugün oraya gelen kişilerin özellikle oraya sokulduğu, ikinci başkan Ahmet İlkay'ın odasından çıktığı, yani bir şekilde belediye binasına bu kişilerin silahlarla girmesi imkansız olan bir şey veya en azından görülmesi gerekirken saklanarak oraya başkanın odasına kadar çıkarılmasında bir olayın belediye nezdinde bir şeyi vardır muhakkak yani. Haberi olan kişiler vardır. Bunların da yani başkandır, başkan yardımcısıdır bilemem ama sorumlusu onlardır yani. O kişi bir başkan yardımcısının odasından çıkıyorsa bu sorumlu kişiler de belediye başkanıdır, belediye başkan yardımcısıdır.
Yani vahim iddialarda bulunuyorsunuz.
Bunlar tabii ki biz de aynı şekilde ifadelerimizi de verdik.
Evet.
Bunlara şikayetçi olduk. Yaralı arkadaşımızı bugün burada ziyarete geldik. Onun durumu da iyi Allah'a şükür. İki tane yaralı var, bıçaklanmış. Orada silah atışları oldu.
Evet.
Yani büyük bir kargaşa oldu. Olay bundan ibaret yani bugüne kadar. Bugün olan olayın şekli bu. Ya bundan 6 ay önce ihaleye çıkan bir yerin şartnamesinin gayet kiracı, koruyucu, kollayıcı, doğru olanı yaptığı bir şartnameydi. Ondan sonra tamamen esnafın, kiracının mağdur edilebileceği her şeye açık olan bir şartnameyle önümüze gelmesi. İşte bugün de bu olayı doğurdu. Doğru olsaydı bu olayı doğurmazdı. Doğru olmasaydı ilk doğru şartnamedeki gibi de bir sorunsuz halledilirdi.
Başiskele Belediye Başkanı Mehmet Yasin Özlü, 15 Ramazan Dünya Yetimler Günü münasebetiyle ilçede ikamet eden yetim çocuklar ve aileleriyle iftar programında bir araya geldi.
Öncelikle her yıl sizlerle aynı sofrada bulunmaktan çok büyük keyif aldığımı, buradan mutlu olduğumu bir kez daha söylemek istiyorum. İnşallah sizler arasıyla bizlerin arasında olmayan böyle yetimlerle de bizlerin buluşmasına vesile olursunuz. Biz Başiskele Belediyesi olarak dün olduğu gibi yarın da her zaman sizlerin yanında olmak için gayret edeceğiz.
Osmanlı döneminde uygulanan Kur'an-ı Kerim, ezan, kamet, ilahiler, kasideler ve duaların okunduğu Enderun Teravih namazı, Başiskele Belediyesi ve Başiskele İlçe Müftülüğü koordinesinde Ramazan'ın 8. ve 11. günlerinde Barbaros Camii ve Bahçecik Merkez Camii'nde kılındı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin turizm ve sağlık yatırımları kapsamında Başiskele'de inşa ettiği termal tesiste ilerleme oranı %85'e ulaştı. Bu önemli proje tamamlandığında Başiskele birçok hastalığa şifa kaynağı olacak termal tesisi ile de öne çıkacak.